Tokat dedik ya, işte o Tokat'ın en can alıcı ve anlatacak noktalarından birisi de bizim Tokat Kalesi'dir. Ama ben önce Tokat isminin nereden geldiğini anlatmaya çalışacağım. Ama Tokat'ı Türk ve dünya kamuoyuna yeteri kadar tanıtamadık. Düşününüz ki bir ilin tarihi beş bin yıl olacak. on beş medeniyetin kalıcı eserlerini şehrin dört bir yanına süsleyecek. İç Anadolu ile Karadeniz'e sınır, İpek yolu üzerinde iklimiyle, coğrafyasıyla, verimli ovası, dağı, suyu ve insanıyla sanırım dünyada sayılı, sınırlı yerlerden biridir Tokat. Efendim, Tokat şehrinin adının kökeni kesin olarak bilinmemekle birlikte Tokat'ın Tokayit Türkleri tarafından kurulduğu söylenmektedir. Bir diğer deyiş de Tokat, yani surlu şehir. Yahut Tokat, besili at anlamına geldiği gibi yalnız benzetmelerle de e, olan fikirleri bir araya getirilmiş bulunuyor. Anadolu'muzun en eski ve önemli şehirlerinden biri olan Tokat, ilk çağlarında ait fazla bilgi olmamakla birlikte Hititlerin merkez bölgesinde olduğunu, sonra da Asurlular, Hurriler, Kimberler, İskender ve İskender iradesinde kaldığını biliyoruz. Büyük İskender'in ölümünden sonra ise Kapadokya ve Rum Pontos krallarının arasında uzun mücadelelere sahne olmuş, daha sonra Roma İmparatorluğu'nun egemenliğine girmiş. Doğu Roma'nın Bizans önemli kalelerinden biri olmuştur. bin yetmiş bir Malazgirt'ten sonra Türklerin ele geçen bin yetmiş dört Tokat ve yöresi Danışment Gazi tarafından topraklarına katmıştır. bin yüz yetmiş beşte Anadolu Selçuklu'nun eline geçen Tokat önemli kalelerinden biri haline gelir. O dönemde Tokat Darül Ün Nusra lakabıyla anılmıştır.
Danişment ve Selçuklu döneminde yapmış tarihi eserler medreseleriyle parlak devrini yaşamıştır. Osmanlı egemenliğine geçtikten sonra sancağa dönüştürülmüştür.